Bizim hükümetimiz, şu andaki mevcut hükümet, sistemin ismi her ne kadar laiklik olsa da güzel bazı fiillerde bulunmuştur. Biz Müslümanları çok sevindiren bazı fiillerde bulunmuştur. Nedir o fiillerden bir tanesi? İçkinin saat 10'dan sonra yasaklanması. Güzel bir fiil. Allah razı olsun. Ama yeterli mi? Yetmez. Televizyonlarda o Türk dizilerinde sigarayı yasakladılar. Ama içki yarışı yapılıyor dizilerde, bizim dizilerimizde. İçki yarışı yapıyor insanlar. Bunu yasaklamadılar. Millet boyuna televizyonlarda dizi seyrediyor ve orada insanların nasıl birbirine poz verirken içki içtiğini görüyor. Bunları izliyor, izliyor. 10. 20. 30. izleyişinden sonra diyor ki bu normal bir şey. İçki içilebilir. Bu normal bir şey değil. Bunu anormal insanlar yapar. İçki içmek anormal insanların işidir. Normal insanlar içki içmezler. Çünkü İslam uyuşturucuyu yasaklamıştır. Saat 10'dan sonra içki içilmesini yasakladınız. Çok güzel bir şey yaptınız ama şu televizyonlarda bir el atın. Allah rızası için. El atın. Evlerimizin içine kadar giren içki muhabbetine bir el atın. Hacı nine yan tarafta namaz kılıyor. Torunu burada dizi seyrediyor. Orada içki şişelerini tokuşturuyorlar. Burada namaz kılıyor. Şıngır şerefe. Allahu Ekber diyor. Burada namaz kılıyor. Bu olur mu? Kumarı yasakladılar. Bak bu ülkede kumarhane şu anda mevcut değildir. Gayrimeşru yollardan yapanlar hariç. Kumar oynamak isteyenler nereye gidiyor? Kıbrıs'a gidiyor. Çok güzel bir fiil olarak kumar bu ülkede yasaklandı. Yine Allah razı olsun. Ama hala bu ülkede iddia, piyango, eşek yarışı oynanıyor mu? Oynanıyor. Ortaokul çocukları, 14-15 yaşında çocuklar iddia bayine gidiyor mu? Hala gidiyor. Kumarı yasakladın ama bunları da kapatman gerekiyor. Oyunu verdin, kapat gözünü. Yok, takipçisi olacaksın. Kardeşim, biz Müslümanlar olarak bunlardan rahatsızız. Biz bundan razı değiliz. Allah rızası için şunları düzeltin diyeceksin. Yine başka mesele, zorunlu eğitim 8 yıldı bizim ülkemizde. Mevcut hükümet ne yaptı bunu? 12 seneye çıkarttı. Bu da uygun değildir. Neden? Biz 8 yıldan bile razı değildik. Niye? Çünkü İslam'ın temelinde buluğ çağına ermiş olan kızlarla erkeklerin yan yana oturması caiz değildir. Haramdır. 8, yani ortaokula kadar bu olacaktı. Şimdi bunu ne yaptılar? 12'ye kadar çıkarttılar, liseye kadar. Mecbur. Kızlarla erkekler aynı yerde okuyacak. Yaptılar. Bu uygun değildir kardeşim. Biz Müslümanlar olarak bu işten de rahatsızız. İnşallah vicdanları harekete geçer de şunlara da bel atarlar. Şu meseleleri de düzeltirler. İnşallah.